Sevgimizi, muhabbetimizi ölçülü tutacağız. Elbette bizim dünyalı şeylere karşı içimize sevgi ve muhabbet olur. Bu sünnetullah gereği Allah-u Teala'nın vermiş olduğu bir şey. Bir insan hanımını sever, çocuğunu sever, parayı sevebilir, evini sever, arkadaşlarını sever, köpeği olur köpeğini sever, kedisi olur kedisini sever. Bu doğal olan bir şey. Ama onu dengede ve sınırda tutmak lazım. Hiçbir zaman Allah'ın sevgisinin önüne geçmemesi lazım. Allah'ın sevgisinin önüne geçmesinin en büyük alameti de ona karşı olan sevgi Allah'ın sınırlarını zorlaması ve ortadan kaldırmasıdır. Allah'ın koymuş olduğu emir ve yasakları ortadan kaldırmasıdır ona karşı olan sevginin. Yine bununla alakalı olarak Cenab-ı Allah buyuruyor ki: "Ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi endâden yuhibbûnehum kehubbillah." İnsanlardan bazıları vardır ki diyor, bir takım şeyleri Allah'ı sever gibi severler. Allah'ı sever gibi. Yuhibbûnehum kehubbillah. Onlar Allah'ı sever gibi severler. Bir şeyi Allah'ı sever gibi sevmek, Allah'a eşdeğer bir sevgide olması demek kardeşlerim onun ilahıdır. O manaya gelir. Allah-u Teala bunu kabul etmiyor yani. Hiçbir sevgi Allah'ın sevgisinin üzerine çıkamaz. Buna peygamber sevgisi de dahil ve diğer alt sevgilerin hiçbirisi Allah-u Teala'nın sevgisine eşdeğer olmaması lazım.